Merhaba arkadaşlar. Kar gitti. Kardelenler yalnız kaldı. Karlı kardelen iki sevgili birbirinden besleniyorlar. Bu sene kar yağınca da kardelenler oldukça iştahlı, oldukça güzel. Buradaki kardelenlere de bakalım. Onlar da böyle bu sene geliştiler gayet güzel bir şekilde. Hemen yanlarında nergisler de filiz vermiş. Onlar da çıkacak. Yaban laleleri de var. Kardelenler bunlar. Evet. Bakın şunun güzelliğine. Kar ve kardelen iki sevgili dedik. Kardelen aşk ateşi salgılıyor. Karı eritiyor bu aşk ateşiyle ve karın üstüne çıkıyor. Ondan besleniyor, gıda buluyor. Bakın burada da karsız kardelenler artık son günlerini yaşıyor. Size de bunları göstermek nasip oldu. Sağlıklı günler diliyorum.